Merhabalar, Redka'nın hazırlamış olduğu Atla Topla oyunu inceliyoruz. Oyunumuz altı yaş ve üzeri çocuklarımız için hazırlanmış bir oyundur. Oyunumuzun kazanları stratejik düşünebilme, planlı hareket etme ve odaklanmadır. Oyunumuz en az iki kişi, en fazla dört kişi oynanabilen eğlenceli bir strateji oyunudur. Oyun kutumuzun içerisinden bir adet ahşap oyun platformumuz çıkmaktadır. dört adet de toplama alanımız bulunmaktadır. Toplamda altmış tane oyun taşımız vardır. Oyunumuzu nasıl oynuyoruz? Oyunumuzu dört oyuncuyla oynadığımız zaman saat yönüne göre hareket ettirmemiz gerekmektedir. Ve oyunu oynarken arkadaşlar bir dama mantığında oynamamız gerekmektedir. Bir taşın üzerinden atlayarak atlamış olduğumuz taşı değil, atladığımız taşı yememiz gerekiyor. Yani şöyle, diyelim ki mavi taşı ben elime aldım. Önümde görmüş olduğunuz üzere dört tane boş alanımız var. Boş alana mavi taşı atlatıyorum. Kırmızı taşın üzerinden atladığım için bu kırmızı taşı yemiş oluyorum ve toplama alanıma yerleştiriyorum taşımı. Bu oyunumuzdaki amacımız en fazla seti oluşturabilmek. Seti oluştururken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Her renkten bir tane taş elde ettiğimiz zaman bu bir set yapıyor. Oyunumuzun sonunda ise en fazla sete sahip olan oyuncumuz oyunumuzu kazanmaktadır. Oyun başlangıç konumunda bu şekilde olması gerekmektedir. dört tane alanımız boş kalmakta. Şimdi taşımızın önünde bir tane alan boş kalması gerekmektedir. Alanımızın üzerinden şu şekilde kırmızı taşı aldım. Mavi taşın üzerinden atlatarak bir kare öne koydum ve burada mavi taşı yemiş oluyorum. Bu birli atlama, ikili atlama ve üçlü atlama da var. Bunları da göstermek istiyorum. Şimdi başka bir oyuncu devam etti. Taşını atlattı, aldı. Kırmızı taşını yerleştirdim. Şimdi ikili atlamayı gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz üzere sarı taşı aldım. Yeşil taşın üzerinden atlattım. Boş alana geldi. Mavi taşımızın önünde boş olduğu için hiç taşım bırakmadan aldım. Bir öne atlattım. İki tane taşı tek bir hamlede kazanmış oluyorum. Dilerseniz ki kırmızının üzerinden de atlayabilirdik. Atlamadık. Bu şekilde devam edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki oyuncu aldı taşını atlattı, alanına koydu. Şöyle devam ediyorum. Sıra bana geldi. Aldım taşı atlattım, atlattım, atlattım. Ne yaptım? Ben tek bir taş hareket ederek üç tane taşı kazanmış oldum. Taşları kazanırken dikkat etmeniz gereken nokta aynı sayıda gitmeniz gerekmektedir. Yani birinden çok fazla alıp birinden hiç almazsanız yine oyunu kazanamazsınız. Burada önemli olan eşit bir şekilde oyunu bitirebilmeniz. Atla Topla oyunumuz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.